Merhaba arkadaşlar, yeni bir kazı kazan videosuyla sizlerle beraberiz. Bugün iki tane her yönde kazan aldık. iki yüz T L verdik. Bakalım ikramiye çıkartabilecek miyiz? Evet. İlk kartımızdan başlayalım şöyle yukarıdan. Kasa geldi. Kasa gelince beni bir umut sarıyor. Şuraya bakalım. Pasta geldi. Evet. Bir de şuraya bakalım. Evet, bir kasa da alttan geldi. Gelir mi şurada üçüncü kasa? Onu sürprize bırakalım. Evet. Buradan da pasta geldi. Şuraya bakalım. Evet. Bir kasa da buradan geldi. Buradan gelmese buradan gelme ihtimali var. Şuraya bir bakalım. At nalı işi bozdu. Tersi de olabilir yani. Bakalım. Evet arkadaşlar, buradan üçlü kasamız geldi. Evet. Şurada bir kasa daha olsaydı çapraz şöyle şöyle her türlü vururdu. Buraya bakalım. Maalesef bavul geldi. Şuraya bakalım. Hazine geldi. Evet arkadaşlar. Şöyle üçlü kasa geldi. Çapraz var mı? Yok. Şuraya bir bakalım. elli T L. Daha yüksek çıksaydı iyi olurdu. Buradan da bir elli T L kendini amorti etti. Maalesef yüz T L çıktı kartımızdan. Sırada ikinci kartımız her yönde kazan. Bakalım bunda ikramiye çıkartabilecek miyiz? Şuradan başlayalım. Tren geldi. Şuradan bakalım. Bavul geldi. Şuradan bakalım. Taç. At nalı, köşeler hep farklı. Bakalım. Şuraya bakalım. Cüzdan. Buraya bakalım. Cüzdan geldi. Cüzdan. Hadi ortadan bir cüzdan ver diyeceğim. Bakalım. At nalı gelir mi? Zor gibi görünüyor. At nalı geldi. Evet arkadaşlar. Şöyle bakalım gene. Evet, toplamda iki yüz T L verdik. Bu kartımızdan yüz T L çıkardık. Kasa yüz T L zararda. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.